Benimle kal deysem, yanımda ol deysem Sanırım vazgeçmem, çekip de gitmezsen Hayattan beklentim, zaten kalmadı Limansız gemiyi düşün, aynı yerde senle ben Kaybolurum vay bundan, bak içimde kokuyor yangınlar Konuşsam alev alır hayatım, aptal gibi soram saygınlar Gecelere inan kafama ay gündüzlere bir polar kaygım var Ortaya koydum canımı kalbime sormadan gelişine attım zan Hepinizden farkım var nirvana'ya vardım bak Çok düşünme hakkımda değerliyiz altından Düşmeyiz biz bu tahttan düşünmeyiz karkıştan izleyin şimdi bizi sahnedeyiz alkışla, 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 alkışla Her yanım kan yok mu bir sesimi duyan omzumda bu yükü taşımam Kurban olurum gözüne kaşına Yavrum yavrum gel bela bul başıma Kan yok mu bir sesimi duyan Omzumda bu yükü taşımam Kurban olurum gözüne kaşına Yavrum yavrum gel bela bul başıma Hayat bir bilet bir ceket bir fişek bir yanım temiz Olsa da bir yanım çeşişli yok anıma Hiç susmuyor leş bir sözüm yukar Hepinizi tek tek ama mutluyum halimden Tabi korkuyor katiller Beni çözemiyor alimler Hayat olmuyor adı Her yanım kan Her yanım kan Her yanım kan Yok mu bir sesimi duyan Omzumda bu yükü taşımam Kurban alırım gözüne kaşına Yavrum yavrum gel bela bulmuşuma Kan Yok mu bir sesi